İnsanlık tarihinin en tuhaf ve en rahatsız edici sorularından biriyle başlar Gnostisizm. Eğer Tanrı mutlak iyiyse, içinde yaşadığımız dünya neden bu kadar kusurlu, acı dolu ve adaletsizdir? Bu soru sıradan bir felsefi tartışma değildir. Çünkü Gnostikler için bu soru hayatın merkezidir. Bu sorunun cevabı yalnızca düşünsel bir merak değil, bir kurtuluş meselesidir. Ve işte tam bu noktada Gnostisizm, klasik dinlerden ve bildiğimiz inanç sistemlerinden ayrılır. Çünkü Gnostikler evrene bakıp bu dünya Tanrı'nın eseri demek yerine çok daha sarsıcı bir iddia ile ortaya çıkarlar ve derler ki bu dünya mutlak Tanrı tarafından yaratılmamıştır. Aksine eksik, kusurlu, hatta bilinçsiz bir yaratıcı tarafından meydana getirilmiştir. Onların deyimiyle bu varlık Demiurgos'tur. Ve bu kavram ilk duyulduğunda mitolojik bir detay gibi algılansa da Gnostik düşüncede her şeyin merkezinde yer alır. Çünkü Demiurgos yalnızca bir yaratıcı figür değil, aynı zamanda insanın acısının, cehaletinin ve bu dünyaya hapsolmuş olmasının sembolüdür. Gnostik metinlere göre Demiurgos, kendisini tek tanrı sanan, fakat gerçekte daha yüksek ve aşkın bir varlığın varlığından habersiz olan bir varlıktır. Ve işte insanlığın trajedisi tam da burada başlar. Çünkü insan farkında olmadan kusurlu bir düzenin içine doğmuştur. Ve bu düzen ona gerçeği değil, yalnızca gölgeleri sunar. Tıpkı bir mağaranın içindeki yankılar gibi. Gnostisizmin kökeni bu yüzden tek bir coğrafyaya ya da tek bir dine bağlanamaz çünkü bu düşünce Mısır'da, Mezopotamya'da, İran'da, Yahudi mistisizminde ve erken Hristiyan topluluklarında aynı anda filizlenmiş gibidir. Özellikle milattan sonra 1. ve 2. yüzyıllarda Akdeniz havzasında yaşayan insanlar Roma İmparatorluğu'nun askeri gücü, kölelik sistemi, sınıf ayrımları ve sürekli savaşları altında ezilirken bu dünya gerçekten ilahi bir planın parçası mı sorusunu yüksek sesle sormaya başlarlar ve Gnostisizm bu soruya cesur ama tehlikeli bir cevap verir. Bu öğretide kurtuluş inançla değil, bilgiyle sağlanır. Ve burada kastedilen sıradan bilgi değil, içsel ve sarsıcı bir uyanıştır. Gnostiklerin gnosis dediği şey budur. Yani insanın kim olduğunu, nereden geldiğini ve neden bu dünyada yabancı olduğunu fark etmesi. Bu yüzden Gnostikler için insan bedeni bir armağan değil, bir hapishanedir ve ruh ise bu hapishaneye yanlışlıkla ya da bir tuzak sonucu düşmüş ilahi bir kıvılcımdır.
Bu düşünce o kadar radikaldir ki, klasik dinlerin çoğunda kutsal kabul edilen düzen fikrini kökten reddeder. Çünkü Gnostik bakış açısında kozmos düzenli olduğu için değil, tam tersine bozuk olduğu için açıklanmaya muhtaçtır. Bu yüzden Gnostik metinlerde dünya çoğu zaman bir hata, bir düşüş ya da bir kopuş sonucu ortaya çıkmış olarak anlatılır. Ve insanın varoluş amacı bu dünyaya uyum sağlamak değil, ondan uyanmaktır. Bu düşünce özellikle erken Hristiyanlık döneminde büyük bir sarsıntı yaratır. Çünkü Gnostik öğretmenler İsa'yı bir kurban ya da günah kefareti figürü olarak değil, gizli bilgiyi ileten bir uyanış rehberi olarak yorumlarlar ve bu yorum kilise otoriteleri için kabul edilemez bir tehdittir. Çünkü eğer kurtuluş bireyin içsel bilgisine bağlıysa ne kiliseye, ne ruhban sınıfına, ne de kurumsal otoriteye ihtiyaç kalır. İşte bu yüzden Gnostik metinler yüzyıllar boyunca sapkın ilan edilmiş, yakılmış, gizlenmiş ve unutturulmuştur. Ta ki 1945 yılında Mısır'ın Nag Hammadi bölgesinde bir çiftçinin toprağı kazarken toprak altında saklanmış papirüs kitapları bulmasına kadar bu metinler gün yüzüne çıktığında insanlık unutulmuş bir düşünce evreniyle yeniden karşılaşır ve bu evren rahatsız edicidir. Çünkü Gnostisizm yalnızca Tanrı fikrini değil, ahlakı, kaderi ve özgür iradeyi de sorgular. Bu öğretide kötülük dışsal bir düşman değil, cehaletin sonucudur ve cehalet en büyük zincirdir. Bu yüzden Gnostikler için gerçek günah bilmemektir, uyanmamaktır, sorgulamamaktır ve bu noktada Gnostisizm yalnızca antik bir inanç sistemi olmaktan çıkar ve modern insanın zihnine doğrudan dokunan bir düşünce haline gelir. Çünkü bugün bile birçok insan bu dünyada bir yabancı gibi hissettiğini, sistemlerin anlamsız olduğunu ve gerçeğin perdenin arkasında saklı olduğunu düşünür. İşte Gnostisizm bu hissin binlerce yıl önce dile getirilmiş halidir. Ve belki de asıl tehlikesi budur. Çünkü insanı dışsal kurtuluş vaatlerinden koparıp içsel bir hesaplaşmaya zorlar. Gnostik düşünce derinleştikçe mesele yalnızca dünyanın kusurlu oluşu olmaktan çıkar ve insanın bu kusurlu düzen içindeki rolüne kilitlenir. Çünkü Gnostiklere göre insan sıradan bir varlık değildir. İnsanın içinde bu evrene ait olmayan bir parça vardır. Ve bu parça tesadüfen orada bulunmaz. O ilahi kıvılcım daha yüksek bir gerçeklikten kopmuş ya da koparılmıştır. Bazı metinlerde bu kopuş bir hata olarak anlatılır. Bazılarında ise bilinçli bir engelleme olarak. Fakat sonuç değişmez. İnsan unutturulmuş bir hakikatin taşıyıcısıdır ve hayat dediğimiz şey bu unutkanlığın üzerine kurulmuştur. Bu nedenle Gnostik anlatılarda bilginin yasaklanması, gerçeğin perdelenmesi ve insanın oyalayıcı sembollerle avutulması sıkça karşımıza çıkar. Demiurgos ve onun yardımcıları olarak betimlenen arkonlar yalnızca fiziksel evreni değil, aynı zamanda insan zihnini de yönetirler. Korkular, dogmalar, katı ahlak kalıpları ve sorgulanamaz otoriteler bu düzenin araçlarıdır. Gnostik metinleri rahatsız edici yapan tam olarak budur. Çünkü kötülüğü yalnızca şiddette ya da kaosta aramazlar. Aksine düzenin kendisini bile bir tuzak olarak görebilirler. Bu yüzden Gnostisizm ahlaki açıdan da yanlış anlaşılmıştır. Bazıları Gnostiklerin her şeyi reddettiğini, her yasağı anlamsız gördüğünü iddia etmiş. Bazıları ise onları aşırı çileci olmakla suçlamıştır. Oysa Gnostik bakış açısında mesele ne hazdır ne de acıdan kaçıştır. Mesele bağlanmamaktır. Çünkü bağlanmak bu dünyanın gerçek olduğuna ikna olmak demektir. Ve bu ikna hali ruhu daha da derine hapseder. Bu düşünce özellikle kadın figürü üzerinden çarpıcı bir şekilde ortaya çıkar. Çünkü birçok Gnostik metinde Sofia, yani bilgelik kavramı merkezi bir role sahiptir. Ve Sofia yalnızca soyut bir erdem değil, ilahi pleromadan kopan ve düşüşe sebep olan bir bilinçtir. Bazı anlatılarda bu düşüş Demiurgos'un ortaya çıkmasına yol açar. Bazı anlatılarda ise insanın yaratım sürecine zemin hazırlar. Fakat her durumda Sofia figürü hata yapan ama aynı zamanda kurtuluşun anahtarını taşıyan bir varlık olarak resmedilir. Ve bu yönüyle Gnostisizm, ataerkil dini anlatıların alışılmış düzenini alt üst eder. Bilgelik yasaklıdır, bilgi tehlikelidir ve bu tehlike bilginin gücünden gelir. İşte bu yüzden Gnostisizm tarih boyunca bastırılmıştır. Çünkü bu öğretide hakikat yukarıdan aşağıya verilen bir hediye değil, içeriden dışarıya doğru hatırlanan bir şeydir. Gnostik metinlerde sık sık karşılaşılan uyanış anı, bir vaaz ya da mucizeyle değil, bir sarsılmayla gerçekleşir. Birey dünyaya dair temel kabullerini kaybettiğinde, alışılmış anlam çöktüğünde ve kişi kendini bir boşlukta hissettiğinde gnosis mümkün hale gelir. Bu boşluk korkutucudur çünkü insana ait olduğu her şeyden koparır. Fakat aynı zamanda özgürleştiricidir çünkü bu kopuşla birlikte kişi ilk kez gerçekten düşünmeye başlar. Bu yüzden Gnostisizm rahatlatıcı bir inanç sistemi değildir. Aksine insanı huzursuz eder. Kesin cevaplar sunmak yerine daha derin sorular bırakır. Ve belki de bu yüzden çağlar boyunca yer altında yaşamış, açıkça değil fısıltıyla aktarılmıştır. Çünkü bu öğreti bir topluluk dini olmaya uygun değildir. Bireysel bir yolculuktur ve herkes bu yolculuğu kaldıramaz. Gnostik metinlerde sıkça vurgulanan seçilmişlik meselesi de bu noktada yanlış anlaşılır. Burada kastedilen bir soy ya da ayrıcalıklı sınıf değil, uyanmaya hazır olan bilinçtir. Yani herkes potansiyel olarak bu bilgiyi taşıyabilir ama herkes bunu hatırlayamaz. Bu hatırlama ise bir öğretmenin verdiği bilgiyle değil, insanın kendi içindeki yankıyla gerçekleşir ve bu yankı duyulduğunda dünya artık eskisi gibi görünmez.
Gündelik hayatın ritmi, başarı kavramı, güç arayışı ve korkular anlamını yitirir. Çünkü kişi tüm bunların geçici bir düzenin parçaları olduğunu fark eder. Ve işte tam bu noktada Gnostisizm sadece antik bir düşünce sistemi olmaktan çıkar ve modern insanın varoluşsal boşluğuna dokunan bir ayna haline gelir. Gnostisizm ile erken Hristiyanlık arasındaki çatışma kaçınılmazdı. Çünkü mesele yalnızca teolojik bir yorum farkı değil, otoritenin kime ait olduğu sorusuydu. Hristiyanlığın kurumsallaşma sürecinde merkezde iman, itaat ve ortak dogma yer alırken, Gnostik öğretiler bireysel uyanışı, içsel bilgiyi ve sorgulamayı öne çıkarıyordu. Ve bu iki yaklaşım aynı zeminde var olamazdı. Bu nedenle kilise babaları Gnostik öğretmenleri yalnızca yanlış yolda olan düşünürler olarak değil, düzeni tehdit eden figürler olarak gördüler. Özellikle Irenaeus, Tertullianus ve Hippolytus gibi isimler Gnostisizme karşı kapsamlı reddiyeler yazdılar. Fakat ironik olan şudur ki bugün Gnostik düşünceye dair bildiklerimizin önemli bir kısmı onu yok etmeye çalışan bu metinler sayesinde günümüze ulaşmıştır. Bu çatışmanın merkezinde İsa figürü yer alıyordu çünkü Gnostik metinlerde İsa çoğu zaman etten ve kemikten oluşan bir kurtarıcı değil, bilgiyi aktaran bir bilinç taşıyıcısı olarak resmedilir. Bazı anlatılarda çarmıha gerilme fiziksel bir olay olmaktan çıkar, sembolik bir kopuş halini alır. Çünkü Gnostik bakış açısından ilahi olanın gerçekten acı çekmesi düşünülemez. Bu yüzden bazı Gnostik gruplar İsa'nın bedensel olarak acı çekmediğini, hatta gerçek bedeninin hiç var olmadığını savunurlar. Ve bu iddia kilise için sadece sapkınlık değil, inancın temelini sarsan bir tehdittir. Eğer kurtuluş bir fedakarlıkla değil de bilgiyle mümkünse, o zaman günah, kefaret ve bağışlanma gibi kavramlar anlamını yitirir ve ruhban sınıfının aracı rolü ortadan kalkar. Bu yüzden Gnostik metinler saklanmak zorunda kalır. Evlerde gizlice okunur, elden ele fısıltıyla aktarılır ve sonunda yok edilir. Fakat düşünceler kolay silinmez çünkü Gnostisizm bir kurallar bütünü değil, bir bakış açısıdır. Roma İmparatorluğu Hristiyanlığı resmi din haline getirdiğinde Gnostisizm yer altına çekilir ama tamamen ortadan kaybolmaz. İzleri Orta Çağ'da farklı mistik akımlarda, ezoterik geleneklerde ve hatta bazı sufi yorumlarda bile hissedilir. Çünkü dünya ile kurulan yabancılaşma hissi evrenseldir ve belirli bir kültüre ait değildir. Yüzyıllar sonra modern çağda insan bilim ve teknolojiyle evreni çözmeye başladığında bile aynı sorular geri döner. Bilinç nedir? Gerçek nedir? İnsan neden kendini eksik hisseder ve neden ait olmadığı bir yerde yaşıyormuş gibi hisseder? İşte tam bu noktada Gnostisizm yeniden hatırlanır. Özellikle Carl Jung gibi düşünürler.
Gnostik metinlerde insan psikolojisinin derin arketiplerini fark ederler ve bu metinleri mitolojik saçmalıklar olarak değil, bilinç dışının sembolik anlatımları olarak okurlar. Demiurgos bu okumada dışsal bir kötülük figürü olmaktan çıkar ve insanın kendi zihninde kurduğu sınırlayıcı yapıları temsil etmeye başlar. Arkonlar korkuların, alışkanlıkların ve öğrenilmiş kabullerin simgesine dönüşür. Gnosis ise kişinin bu içsel zincirleri fark etmesi anlamına gelir. Bu yorum Gnostisizmi tekrar tehlikeli kılar. Çünkü artık mesele tanrıların ya da antik metinlerin tartışılması değil, insanın kendisiyle yüzleşmesidir. Ve bu yüzleşme her çağda rahatsız edicidir. Çünkü insanın en zor kabullendiği şey kendi uykusudur. Gnostisizm tam olarak bunu söyler. İnsanın asıl trajedisi acı çekmesi değil, neden acı çektiğini bilmemesidir. Ve bu bilmemek hali sistemler tarafından beslenir, kutsallaştırılır ve normalleştirilir. Bu yüzden Gnostik düşünce tarih boyunca hem bastırılmış hem de hiç tam anlamıyla yok edilememiştir. Çünkü o bir inançtan çok bir hatırlatmadır ve her hatırlatma gibi doğru zamanda karşılaşıldığında insanın içini huzursuz eden bir yankı bırakır. Gnostik evren tasavvuru derinleştikçe karşımıza tek katmanlı bir yaratılış fikri değil, iç içe geçmiş ve giderek maddileşen bir gerçeklik yapısı çıkar. Bu yapının en üstünde akılla kavranamayan, isimlendirilemeyen ve doğrudan müdahil olmayan aşkın bir kaynak bulunur. Gnostik metinlerde bu kaynak bazen baba olarak, bazen ışık olarak, bazen de sessiz ve bilinmez bir öz olarak anılır. Bu öz yaratmaz çünkü yaratmak eksiltmektir. Onun yerine kendi içinden taşan bilinç formları ortaya çıkar ve bu formlar aeonlar olarak adlandırılır. Aeonlar kusursuz değildir ama kaynağa yakındırlar. Her biri bir niteliği, bir bilinci ya da bir ilkeyi temsil eder ve bu düzen pleroma yani doluluk olarak tanımlanır. Sorun bu doluluğun sınırında başlar. Çünkü Gnostik anlatıların ortak noktasında bir dengesizlik, bir taşma ya da bir kopma vardır. Ve bu kopuş maddi evrenin doğuşuna zemin hazırlar. Bu doğuş kutsal bir yaratım anı değil, bir tür hatırlayamama ve karanlıklaşma sürecidir. İşte Demiurgos bu sürecin ürünüdür. O ne mutlak kötüdür, ne de mutlak iyidir fakat tehlikelidir. Çünkü bilmez ve bilmediğini bilmez. Kendisini her şeyin kaynağı sanır ve bu yanılgıyla bir düzen kurar. Bu düzen matematiksel olarak tutarlı olabilir, fiziksel yasalarla işleyebilir fakat ruhsal olarak eksiktir. İnsanın bu evrende sıkışmış hissetmesinin sebebi tam da budur. Gnostisizme göre insan bilinci bu eksik düzenin içindeki bir anomali gibidir. Çünkü insan sadece bu dünyaya ait değildir. Onun zihninde bu evrenle açıklanamayan bir özlem, bir yabancılık ve tarif edilemeyen bir çağrı vardır. Bu çağrı dışsal bir kurtarıcıya değil, içsel bir hatırlamaya yöneliktir.
Bu yüzden Gnostik uyanış ani bir aydınlanma gibi değil, yavaş ve sarsıcı bir fark ediş olarak tarif edilir. Kişi bir sabah uyandığında her şeyin değiştiğini hissetmez. Aksine bildiği her şeyin anlamsızlaştığını fark eder. Bu anlamsızlık korkutucudur ama aynı zamanda özgürleştiricidir. Çünkü artık kişi dünyayı olduğu gibi değil, ona öğretilmiş olduğu gibi gördüğünü anlar. Gnostik metinlerin yasaklanmasının bir sebebi de tam olarak budur. Çünkü bu metinler insanı itaate değil, bilince çağırır ve bilinç her zaman düzen için risklidir. İster dini, ister siyasi, ister sosyal olsun. Her sistem devamlılık ister. Ama Gnostik düşünce devamlılığı değil, uyanışı hedefler. Bu nedenle bu öğreti ne bir imparatorluk dini olabilir ne de kitlesel bir harekete dönüşebilir. Çünkü her bireyin uyanışı farklıdır ve bu farklılık kontrol edilemez. Gnostik anlatılarda ölüm bile korkulacak bir son değil, yanlış anlaşılmış bir geçiştir. Asıl tehlike yaşarken uykuda kalmaktır. Bu yüzden kurtuluş gelecekte vaat edilen bir ödül değil, şimdi mümkün olan bir idraktir. Ve bu idrak gerçekleştiğinde insan için dünya değişmez ama onun dünyayla kurduğu bağ çözülür, hırslar silikleşir, korkular anlamını yitirir ve kimlikler geçici birer maske olarak görülmeye başlanır. İşte bu noktada Gnostisizm her çağda yeniden doğar. Çünkü insanlık hangi dönemde olursa olsun aynı varoluşsal çatlakla yüzleşir ve bu çatlak her zaman aynı soruyu fısıldar. Buraya gerçekten ait misin? Gnostisizmin asıl rahatsız edici yanı sonunda sunduğu cevaplar değil, insanı baş başa bıraktığı sorulardır. Çünkü bu öğreti insanı ne kurtarılmış ilan eder, ne de kesin bir yol haritası sunar. Aksine kişinin kendi varoluşunu taşıyabilecek kadar güçlü olup olmadığını test eder. Ve bu yüzden Gnostik metinler hiçbir zaman geniş kitleler için yazılmamıştır. Onlar çağırır ama ikna etmez. Teselli vermez ama yüzleştirir. Gnostik bakış açısından insanlığın temel yanılgısı dışsal otoritelerde güvenlik aramasıdır. Tanrılarda, liderlerde, kurallarda ya da ideolojilerde. Oysa bu arayışın kendisi uykunun bir parçasıdır. Çünkü gerçek hapishane görünmezdir. Ve insan kendini özgür zannettiği sürece en derin tutsaklık yaşanır. Bu yüzden Gnostisizm hiçbir zaman mutlu bir inanç sistemi olmamıştır. Umut yerine farkındalık, teselli yerine berraklık sunar ve bu yüzden tehlikelidir. Tarih boyunca bu düşüncenin izlerini sürdüğümüzde onun tamamen yok olmadığını, sadece biçim değiştirdiğini görürüz. Orta Çağ ezoterik geleneklerinde, simyada, bazı mistik metinlerde ve hatta modern çağda varoluşçu felsefede bile aynı yabancılık hissi tekrar tekrar karşımıza çıkar. İnsanın bu dünyaya ait olmama duygusu, anlamın yüzeyin altında saklı olduğu sezgisi ve uyanmanın acı verici ama gerekli olduğu fikri, Bunların hepsi Gnostik yankılardır. Modern insan teknolojiyle her şeye erişebildiğini düşünürken bile derin bir boşluk hisseder. Çünkü bilgi artmıştır ama gnosis azalmıştır. Veriye ulaşmak kolaylaşmış fakat anlam bulanıklaşmıştır. Bu noktada Gnostisizm güncel bir tehdit haline gelir. Çünkü insana şunu söyler: sana öğretilen kimlikler, hedefler ve korkular sana ait olmayabilir. Sen sandığından daha fazla ve daha azsın. Bu fikir bir toplumu dönüştürmez ama bireyi çözer. Çünkü uyanan insan artık kolay yönetilemez, kolay korkutulamaz ve kolay ikna edilemez. Gnostik metinlerin finali çoğu zaman net bir kurtuluş sahnesiyle bitmez, bir öğretinin zaferiyle ya da dünyanın düzelmesiyle sonuçlanmaz. Aksine kapıyı aralık bırakır ve sorumluluğu dinleyenin omuzlarına bırakır. Çünkü bu öğretiye göre hakikat anlatılamaz. Yalnızca hatırlanabilir ve hatırlama eylemi dışarıdan verilemez. O an geldiğinde insan hiçbir şey öğrenmez. Sadece unuttuğunu sandığı bir şeyi fark eder. İşte bu yüzden Gnostisizm ne tamamen bastırılabilmiş ne de açıkça benimsenebilmiştir. Çünkü o sistemlere değil, anlara ihtiyaç duyar. Bir cümlede, bir sessizlikte, bir hayat kırılmasında ortaya çıkar ve insanın zihnine şu soruyu bırakır. Eğer bu dünya kusurluysa ve sen bu kusuru hissediyorsan, belki de sorun sende değil, uykudadır. Gnostisizm burada biter ama yankısı bitmez. Çünkü bu öğreti bir sonuca değil, bir çatlağa konuşur. Ve o çatlak her insanın içinde bir yerde vardır. Bazen bastırılır, bazen inkar edilir ama tamamen kapanmaz. Ta ki bir gün insan kendine şu soruyu sormaya cesaret edene kadar: gerçekten uyanık mıyım? Yoksa bana öğretilmiş bir rüyayı mı yaşıyorum? Bu tarz videoların devamı için beğeni yapmayı ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın.